Değerli takipçilerimiz, bugün yeni modelimiz olan Vaasa L modelini size tanıtacağım. Vaasa L modelimizin boyu 7 metre, kompakt yapıda tam bir fiyat performans ürünü. Avantajları ne diye soracak olursanız büyük modellerimizde olduğu gibi tam boy zemin planda bir yatak odası sunabiliyor. Diğer büyük modellerimizde olduğu gibi 5-6 kişi kapasiteli bir salon sunabiliyor. Artı salonun üzerindeki mini loftuyla beraber 6 kişi yatma kapasitesi sunabiliyor. Evet, dış cepheden bahsedecek olursak yine standart Moxx kalitesi gri olarak gördüğünüz kısımlar alüminyum kompozit, bakım gerektirmeden ömür boyu kullanabileceğiniz malzemeler. Ahşap gördüğünüz kısımlar termovit işlemi görmüş Finlandiya çamı. Yine dış cephede uzun yıllar sorunsuz size hizmet edebilecek nitelikte. Yine dış cephede gördüğünüz gibi salon kısmına denk gelen üç tarafı da bolca ışık alabilen pencerelerimiz var. Yine büyük bir giriş kapımız mevcut. Yanında mutfağın hem servis yapabildiğiniz penceresi hem de havalandırabileceğiniz penceresi mevcut. Artı yatak odasından çıkan büyük bir kapımız mevcut. Evet, arka cephede bahsetmiş olduğum salon penceremiz, banyoya denk gelen havalandırma için banyo penceremiz. Artı yine tak çalıştır şeklinde bütün evlerimizde olduğu gibi elektrik tesisatlı ve su girişlerimiz arka cephede şasemizin altında. Evet, salonumuza hoş geldiniz. Dışarıda bahsetmiş olduğum gibi gayet rahat, bütün büyük evlerimizde bulunan salon alanı kadar bir salon alanı mevcut. Oturma grubumuzda 5 kişi 6 kişi çok rahat oturabiliyorsunuz. Yine akıllı masa tercih ettiğinizde salon alanının ortasında isterseniz alçaltıp bunu bir orta sehpa olarak, isterseniz büyütüp iki kişilik yemek masası olarak kullanabiliyorsunuz. Üç cephede bolca seyir yapabildiğiniz penceremiz mevcut. Perdelerimizi kaldırdığınızda bolca doğal güneş ışığı alabiliyorsunuz. Yine bütün evlerimizde olduğu gibi dışa makaslı yağışlı havalarınızda açıp bolca temiz hava alabildiğiniz pencerelerimiz mevcut. Burada bir televizyon altyapımız var. Müşteri isteğine göre isterseniz televizyon altyapısını bir ünite gibi buraya konuşlandırabiliyoruz veya banyo duvarına koyabiliyoruz. Müşterimizin tercih ettiği bu evde ses sistemi mevcut. Onun da kontrol paneli burada. Salonumuzun üzerinde bulunan loft katımız 130'a 2 metre ölçülerinde bir yatağa sahip. Yani rahatlıkla iki kişinin konaklayabileceği bir alan. Merdivenimiz gayet konforlu ve güvenli bir şekilde loft kata iniş çıkış sağlıyor. Yani bu yerleşim gerçekten bizim de çok beğendiğimiz bir yerleşim oldu. Hem bizim salon alanımızı klostrofobik hale getirmiyor, hem de üzerinde iki kişinin konaklamasına izin veriyor. Evet, Vaasa L modelinde bu kadar yatma kapasitesi ve tam boy bir yatak odası olduğu için mini bir mutfak mevcut. Mini mutfağımızda yine iki gözlü ocağımız, yine 40'a 40 santimetre granit evyemiz mevcut. Tabii burada çalışma alanını genişletmek için çözümlerimiz de mevcut. Bu ilave masayı açtığınızda mutfak tezgahının boyunu 160 santimetreden 2 metreye çıkartıp bolca çalışma alanı kazanabiliyorsunuz. Tezgah altında yine bolca depolama alanımız, artı buzdolabımız, tezgah üzerinde de opsiyon olarak seçebileceğiniz aspiratörümüz ve bolca depolama alanımız mevcut. Yine bütün evlerimizde olduğu gibi mutfak önünde bulunan cam içerisindeki gizli storlar standart. Bundan daha önce bahsetmiştik. Güvenlik sebebiyle ocakta çalışırken açık ateşten yangın çıkmaması ve buradan sıçrayacak yağların kolay temizlenmesi için bütün evlerimizde perde almasanız da mutfak önündeki cam içi perde standart. Çünkü güvenlik. Evet, giriş kapımızın yanında mutfağımızın hemen yan tarafında gördüğünüz paneller, biri klimayı kontrol ediyor. Bir tanesi de opsiyon olarak sattığımız yerden ısıtmayı kontrol ediyor. Hemen yan tarafta aşağıda banyo duvarında gördüğünüz gaz dedektörü standart olarak sunuyoruz. Gazla ocak kullanan ve termosifon kullanan evlerde. Artı tavanda gördüğünüz yangın dedektörü bütün evlerimizde standart. Neden? Çünkü güvenlik. Evet, burası banyomuz. Yine bahsettiğim gibi tam bir fiyat performans evi, 6 kişi oturma kapasitesi artı tam boy bir yatak odasına rağmen bizim Oslo XXL 9,5 metre ve 8,5 metre modellerimizdeki banyo alanını bu evde sunabiliyoruz. Yine köşe klozetimiz, artı evyemiz, artı duşakabinimiz standart donanıma dahil. Sıcak su için müşterimizin tercih ettiği gazlı şofbeni de hemen klozetimizin üzerinde görebilirsiniz. Evet, yatak odamıza hoş geldiniz. Dediğim gibi 7 metre bir ev olmasına rağmen tam boy evimizdeki konfora çok yakın bir yatak odası bu evimizde sunabiliyoruz. Yine hemen yatağın baş tarafında bolca seyir yapabileceğiniz büyük bir penceremiz mevcut. Yine hemen üzerinde odayı rahatlıkla havalandırabileceğiniz dışa açılır makaslı bir yine penceremiz mevcut. Ayak ucunda yine hem güvenlik için hem de rahatlıkla girip çıkabileceğiniz bir kapı mevcut. Başüstü dolaplarımızda bolca eşya depolayabiliyoruz. Tabii başüstü dolapları artı yatak odasındaki diğer alanlara isteyeceğiniz ekstra mobilyaları da sizin için özel olarak tasarlayabiliyoruz. Mesela buradaki dolapları arttırabilirsiniz veya bu köşeye bir ekstra elbise dolabı istiyorsanız elbise dolabı planlayabiliyoruz. Yine bazamız çift kişilik yataklarda olduğu gibi standart bazalı bir karyola. Açtığımızda yine burada da bolca eşya depolama imkanı sunabiliyoruz.